4000'i aşkın kimyasaldan oluşan kan havayla karşılaştığında değişime uğrar. Bu nedenle kanın metalik kokusuna neyin yol açtığını bilemiyoruz. İnsan burnu iki değerlikli demirin deriye değmesiyle meydana gelen bir ketonun kokusuna aşırı derecede duyarlıdır. Kanda da bolca demir var. İlk insanın yaralı hayvan ya da insan kokusunu çok uzaktan fark etme becerisi buna bağlanıyor. Ölü taklidi tıbbi deyimiyle tanatozis sayesinde canını, namusunu kurtaran mağdur haberlerine sıklıkla rastlanır. Hayvanlar aleminde de büyük bir korkuya cevaben refleks olarak taş kesenlerin yanı sıra korunma, çiftleşme ya da avlanmak amacıyla bilinçli biçimde donup kalanlar bulunur. Yaşanan şiddetin bir bölümü sanal oyunların gerçek hayata yansıması. Halen idamını bekleyen Alabamalı Devin 18 yaşındayken önce otomobil çalmış, ardından tutuklamaya gelen 3 polisi öldürmüştü. O sıralar günlerini polis öldürme ve araç çalma üzerine kurulu bir oyunun karşısında geçirmekteydi. Ödünç verdiği sanal bıçağı iade etmeyip başka bir oyuncuya satanı, grup arkadaşını saf dışı edeni öldüren var. Güney Kore Polis Teşkilatı'nın son 10 yılda soruşturduğu sanal oyun bağlantılı suçların sayısı 100 bine yaklaşıyor. Oyun konsolunu elinden alan annesini, yine oyun konsolunu yere düşürerek kıran 17 aylık kızını, oyunu bırakıp yemeğe gelmesinde ısrar eden anneannesini öldürenleri biliyoruz. Bilgisayar oyunu bağımlılığının uyuşturucu, kumar ve alkol bağımlılığından farkı yoktur. Okul başarısını engelleyecek, aile içi ilişkileri zedeleyecek, fiziksel ve duygusal zararlar verecek boyuta ulaşmadan durdurulabilmesi için özellikle annelerin hoşgörülü davranışlardan kaçınması gerekir. Sanal dünyada oluşturulan bir avatar yani karakter, yaratıcısının gerçek yaşamdaki davranışlarını etkileyebilir. Saldırgan avatar sahipleri yüz yüze ilişkilerde de agresifleşiyor. Proteus etkisi olarak tanımlanan bu durumu yaşayanlar avatarları zarar gördüğünde ciddi psikolojik sorunların içine düşüyor. Bu yüzden ceza yasalarına avatarlara saldırıların da eklenmesi öneriliyor. Cinsel saldırı sonrasında mağdurun üzerine idrar yapan, dışkılayan suçlular olduğu gibi hırsızlık amacıyla eve girenlerin de arkalarında idrar ve dışkılarını bıraktığı olur. Kriminal profilleme ile ilgilenenler bu eylemlerden yola çıkarak failin psikolojik durumunu yorumlar. Ama olay yeri inceleme uzmanları için bu örnekler olağanüstü değerlidir. İyi birer DNA kaynağı olmaları bir yana failin ne yiyip içtiği ayrıca genel sağlık durumu hakkında bilgi verirler. Rüya ile gerçeği ayırt edemeyecek ölçüde oyun bağımlısı haline gelmiş genç insanları işi bilen iyi bir gözlemci kolayca suça teşvik edebilir.
Gençlerden biri, yaşadığımız dünya bir bilgisayar oyunu olabilir. Belki biz de başkalarının karakteriyiz demişti. Bunun adı Matrix savunması. Çok sayıda katil, 99 yapımı kurgu film Matrix sonrasında kendisinin de filmdeki gibi sanal bir dünyada yaşadığını ileri sürmüş ve hapishane yerine akıl hastanesinin yolunu tutmuştur. Bizim gençlerin sonu ne olur bilemem. Ama internet kafe sahibinin önemli bir gerçekten haberi olmadığı muhakkak. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.